Bereketli olsun size.
Tamam.
Hadi sağ ol.
Hülya o ezikleri alma. Onlar siyah duruyor.
Varsa topluyor.
Bunları öyle kenara toplayayım da ezmeyelim.
Birini doldurduk abi.
He, onları ayrı bir şeye koy.
Yok işte bir tane.
Şura toplayalım.
He. Şeyleri, şu iyilerini al.
Ne bir kıyının abla adam kıyamaz.
İyi de onu ayrı koy diyorum öyle.
Ayrı koyacağım zaten.
İçinde ezilmesin.
Biberi ektim abi. Ne mi?
He he.
Bunun biberleri
Ama
Yo yo stilledim benim o şeyi.
yıkılmadı onlar.
şunlar, şunlar.
Onlar da sonradan ekmişmiş abam o. <laughs> Zar nene.
Senin yok mu Zarif nene?
Aha aha.
Kaysın, vişnen. Kaysın vişnen yok mu? Senden de toplayalım varsa. Kulağım çirkin oldu.
Hı?
Değil mi?
E, alabilirsen gir, bibere zarar
Allah.
He, biberleri şişitmeyin.
verirsin.
Ha öyle alın.
Var değil. Neyse fazla atmayayım o yanına. Kırmızı da yaş olur.
Biz görünüyor mu Nurgül abla?
Onlar Ramazan topladı, kırmadan topladı.
Görünüyorsunuz, görünüyorsunuz.
Çamur oldu. Onlar aldı. Ya.
İyi tatlı ama tatlı değil
Bak hele.
He, yo tatlı.
gördün.
Dur, vurma, burayı bir toplasınlar, onu çıktı burayı.
Niye çekiyordun?
Dur. Dur bunu bir.
Ne?
Burayı bir yeri bir ayaklarının altına alsınlar da öyle.
Aldılar.
<laughs> Bu da Zarif bacım.
Öyle toplamıştı. Çekin şu o yanında.
O işe girme.
Olsun ne olacaksa.
Kime diyordu?
Ya ulaştı.
Çocukların görür. Bacıların, kardeşlerin.
Baban karasına
Annen neye bakar belki.
Annemle annem.
<laughs>
Yanında Hülya'nın indirdiğinden bu yanında.
Annemin
Hülya ayağın altında şeyi bu tarafa doğru şu ayağını şit bakayım bir de ben çekim onu.
Neyi?
Şeyle bak. Şunu görüyor musun Hülya?
Şunu mu?
Ha? Onunla öyle çek. Ha, o mıhlı ha?
Ha.
Mıhlı. İndirin biriniz indirin biriniz de toplayın bu tarafa.
He getir.
Al bakalım.
Hı.
Nasıl öyle mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Bir indiriyorum zaten şunları indir.
Al Hülya.
Ay.
Ha, Hülya şu şeyiniz. Ha, o çek tuttuğu yeri.
Şurayı bak hele.
Hülya şunu şunu.
Şöyle doldurmuyor.
Şunu mu?
He.
O inmez ki oradan kırılır.
Şunu tut bu.
Yok yok.
Kırılırsa kırılsın ya hadi.
Onu ben zaten tutabiliyorum.
kırılmaz, bir şey olmaz, indirin.
İndirin indirin öyle kırılmaz.
Bak.
Ay tüh nasıl düşüyor.
Hülya.
Bak.
Evet canım benim.
Burada şey oldu mu çekiyor.
Şuradan al yavrum. Şurada al.
Ha, ha, ha.
İndir.
Azıcık daha indirmeyin. Emine önemine dövüşmeyelim çitledi.
Kafamız görünsün.
Dönüşmem, dönüşmem.
Hep böcük olacak kafamız görünüyor şimdi.
Olacak. <laughs> Daha iyi tatlandım hiç hep karınca oluyor.
Gidiyor ki yıkadım.
Ha ha Sibel, Sibel ha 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 öyle yap.
Gitme etmez, bir şey olmaz.
Sen o budağı var ya, o kayısın bitti de şey kalktım oraya al.
Kendi içine elin salladığı bir olmaz Emine ne Allah'ım.
Ben de öyle diyorum işte.
E şimdi öyle alsak tutsak da onu olur.
He. Ama olgun değil çoğu.
İşte he olgun değil olmamış.
He.
Yazık olur.
Yazık olur o zaman da.
Nurul abla telefona bak.
Geç.
Nasıl ettiğine telefona baktı.
Geç, sen çık içinden.
Çıktım geç.
Çıksın.
Kırılan kırılır, gel lan oraya.
Kırılır inci biberin hep kırılır.
Hadi nasıl getireceğim?
Sen kar mı edeceksin ki?
İşte.
Ben kırılsın, biberime değmesin diyorlar onlar diye diyorum.
Tamam işte düştü mü nereye düşer? Biberine düşer.
He.
Ha topla.
Hı, olgunlarından alın öyle şeylerinden.
Olgun molgun neyse doldurun orayı.
<laughs>
Bu da bize şey temizle diyor ya. Biberinin üstüne.
E, kalmasın diye ben de.
E, olursa alırız.
İşte şey Hülya, icini de yersiniz olmayanlarını, olanlarını da serersiniz.
Ha, onun ucundan da çek hülla, hülla sen çek ucu.
Tabii çektim işte ben indirdim.
Ha.
Sen çek şunu, çek şunu, çek.
Gider bu çekme.
He aba çek şeyi sen.
Gitmez ne gidecek kaç.
Tamam ne olur.
Kafama zaten vuracağınız diyorsun hanginiz ya Sibel ya sen.
Yo ben koydum.
Bari.
Olmasın.
Şuraya bak hele. O taraf olmamış mı da?
Olsa toplar bence.
Allah'ım.
Güzel koymaydım orayı.
Ne mi?
Hava gitmiş tarzı biber yok.
<laughs> Olsun. Dünya şey var orada. Sana yeter o.
Ama o kaç kişiye yeter orası iyi güzel.
Abla şu benim kovayı sen tut.
Bir bak.
Olmaz.
Evet, fark etmez. Gel. Ah. Atarsan ezilmesin ya zaten.
İleçer yapacağım. Yüzü,
He.
Ne var? Ne var?
yüzü benekli olmazsa ileçer yapacağım.
Şundan.
Kız.
O ne?
Heh.
Ne var ne ederim kendini.
Haydi bakayım. Arı gibi çalışıyor. Bir sürü eleman buldum kendim arkadaşlar. <laughs>
Kendini boşa çıkarmış. Akıllı.
Şurada abim burada ayıtlıyor. Orada kaç kovaydı? bir, iki, üç, dört kova şu anda ayıtlanıyor. İki kova burada var. İki kova da leğende var arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi kova olmuş oluyor. Burası seriyor arkadaşlar. Bugün hava biraz yağmurlu gibi esiyor. Bunu sonra dışarıya alacağım. Heh.
Birini boşa çıkarmam lazım diyordu. Kendini buldu.
Hiç kendimi de bulmam ben bak.
Nereye koydun?
Abi sen şuraya gelsin.
Niye?
Ben görünmüyorum da. <laughs>
Kameranın olduğu yere geç.
Yok ya olmaz, geç hadi.
Sandalyeye al.
Böyle yeni gelmiş gibi olun o zaman o sanmam biliyor musun?
Bir değiştirdim.
Bir değiştirdim de ben buna bir.
Bu son kova. Başka yok. Boşa yağ çekmeye.
Ay. Orada şey var.
Ha bak telefon yine çalıyor.
Elin bulaşlı. Bakamam telefona maalesef.
Kesin yalçın.
Açmıyorum işte. Ara. Aç.
Iıı.
Ne?
De sana mı gelmiş ya?
Evet, elime gelmiş.
Gözük mü yine kurt? Gerçi ki kurt da bayağı hep ona geldi. Bak biz ne kadar ayıtladık. Abi sana da geleyim.
Bu kovada var. Hülya bu kovada var.
Doğru abim dondu o kadar bir kurt çıkıyor.
Bu ne, nerenin bu?
Bura bizi benim topladı.
Onlar ne sen yerden mi topladın?
Nerenin değil. Onlar olmuş iyice.
Çırptınız herhalde.
Onlar yerden dökülmüştü, ben onları topladım.
Hmm.
Ezik de var.
Gülizar.
Ne oldu?
Ne yaptım kızım, atıyorum.
Gel kız gel.
Ne atıyorsun? Bu tarafa gelsen de otursan keşke. Sen de.
Bir oturacağımızda şaşırdık.
Leğen yok muydu? Leğeni ver.
O kovayı boşaltsan Gülizar leğenine de kovayı bana ver, biz onu ayıklayalım da hep verelim size. Ama boşaltma, dur dur. Onu içeriye de attım, tatlı tatlı boşalt. Tamam tamam boşalt.
Boşalt.
Karar verin kalan.
Verdim verdim kararı hadi.
Bu hep şeyle.
Nasıl iyi, iyi dedik yine gel abi bile bize kötüsünü bari.
Aynen.
Getir abi sen burada doldur yavaş yavaş.
Nasıl ellerim bakmıyordu.
Hı.
Anne bunların Allah da şunları da iyi diye topladın mı ya?
Neyleri kızım?
Şunları bari.
Bak şimdi sen onu bana ver, şimdi sana verecekler ya.
Aslında iyiydi onlar, iyi.
Onu diz.
Hı. Hmm, götürüyor bunu.
Gülizar şunu al.
At ver oraya.
Olduğu yere bir dök şunu.
At oraya, at at. Heh.
Nereye attınız ki?
Aha. Bir ben de attım sen ona.
Ağaç böceği.
Allah cezanızı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam et.
Isırıyor.
Zaten bir şey kafana ne atacağım ikisini göreceğim.
Isırmaya. Herhalde ısırır.
Benim korkuyorum biliyor böcekte.
İyi tut. Onu oraya, o ayıtlanmış. Dök onu geri bize ver leğeni.
Sen ne yapıyorsun şimdi oraya?
Nereye dökeyim bunu?
Ayağın altına dök.
Ayıklanmış.
Nereye dökersem hep su olur.
Ayağının altına dök, çık çiğne.
Diz diz.
Çık üstüne.
<laughs> Elde olacak.
Diz oraya.
İyi, iyice yapıştır, çabuk kurur o zaman.
Direkt şöyle döksem ne olur?
Çiğne.
Hadi ama hadi kovayı bize geri ver.
Nasıl döküm hepsini cıvık cıvık.
Bir şey olmaz kızım, dök.
Allah'tan üst üste hepsini bir verme dedim. Bu sefer de bu ayna geldi yaptı.
Vallahi yapacak bir şey yok Gülizar. Bunlar hep yumuşak. Tadından bu sene hep ezilmiş. Çok mu olmuş, ne olmuş?
Ay bana Allah versin.
İyi.
İyi aç, iyi aç. Ha, güzel güzel aç aç aç.
Bak al sana kurt. Bunu da at.
Hah.
Kurtlar hep ağzımı açıyor zaten.
Lan kurt da kurur lan koyunca ne olacak?
Kurumaz ha.
Yerse hepsini yesin.
Vurur da et niyetine geçer işte.
Protein.
Ee,
C vitamini. <laughs>
bilmem kalan ne vitamini ise. C mi B mi?
Ben nereden bakacağım kurt var mı yok mu?
Abi sen de cacığını çıkarıyor, iyice eziyorsun.
İşte.
Zaten ezik gibi görsen aç.
Ya sen de kaçıracak fırsat arayıp duruyorsun ha.
Değil mi? Herhalde içinden öyle diyor.
Allah size yine kurt geldi. Bunu at ya.
At at at. O onun yarım işte.
İkisi de mi olmuş?
Şöyle.
Hiç kurt denk gelmedi dedik ha.
Babam dedi çürük mürük ayırt etme dedi. Bak şunları bunları hepsini açıyorum dedi.
Bak bir daha. Görüşmüştü kurt içinde.
Lan pürüştüyse niye ayırıyorsun?
Kıpırdayamamış şiresinden.
Ya bismillah dur bari.
Daha nedir? Daha orada dört kova da orada var daha. Dört kovayı bitiremedik şu anda. Sekiz kovaymış. Dört bitti mi dört daha.
O dördü de iyi yapma.
Hangi birini yiyeceğim?
Valla bu sene kayısıya bayağı bir doyduk.
Bize bile öf geldi. Olsun bunu komşu değil.
Sen niye gittin geldin lan?
O zaman ekmeği bulamamış.
O zaman bekle karnım
Arkadaşlar e, kayısımızı bitirdik. Güzelce serdik.
Ekmek yok muydu?
Yemek yemeye oturduk. Ne yaptıydım? Soğanlama pişirdiydim arkadaşlar.
Ya yuka yok muydu? Ekmek bitti miydi?
Ekmek var da sulamadım.
Sulamıyormuş hala.
İyi.
Bir de yoğurt çorbamız var, karpuzumuz var. Bu şekilde karnımızı doyuracak arkadaşlar.
Köy ekmeğini sevmiyormuş.
Yukarı.
Ha, yukayı sevmiyormuş o. Hülya.
Ya bayıllar, her zaman.
Bayın, bayına bayına işte bu hale gelmiş. Artık bayılmıyorum diyor.
Gidiyor her zaman derler bayırlar bayırlar.
Hala ekmeğin bitmesin de bir daha ekmek bitmeyin biraz.
Ha ben bile böyle diyorum. Ben de bacağını koymuş var.
Ekmek de belki derim inşallah un vereceğimiş. Koyunu.
Koyunu.
Belki acı edebilirim. Bakalım.
Tam tahmin ettiğim gibi hiç tuzu yok.
Nadar da tuz attıydım.
Çok da ben attım.
Gayet iyi tuzu.
İyi mi? Ona
Tuzlu seviyorum.
Sen çok atma sen.
bakma, o hiçbir şey beğenmiyor zaten. Hey de ona sen.
Sana dokunur.
Acık at ya, yine sinirimi çıkarma ya.
Tamam yeter.
<laughs>
Hadi neyse azıcık.
Kayısılarımız bu kadar oldu. Şöyle.
Bir tanesi düştü.
Hemen temizleniyor halamın dediği gibi.
Arkadaşlar bir ha?
Halamın dediği gibi hemen temizlendi diyorum.
Ne o?
Onlar ben yıkadım ya şurada birazını.
Bu hemen temizlenir. Arkadaşlar kayısılarının tatlı olanlarını yıkadım. Şey, e, ayırdım. Şu şekilde bakın güzelce yıkayacağım. Fazla suda tabii ki bekletmeyeceğim. Hemen alacağım şimdi. Yıkadıktan sonra bunu da sereceğim arkadaşlar. Serdikten sonra bir, e, bir hafta, belki bir hafta bile durutmam. Güneşte durması lazım. Hı, tamam bu kadar.
Niye şey attın ya onları? Çekirdekleri dışarı attın.
Dışarıya mı attım? Vallahi.
Kovanın içine atıyorum dışarı serpiledin. <laughs>
Neyse onları ben şimdi alırım, dursun.
Ben de ne yapıyor ki diyorum.
Yemeğimizi de yedik arkadaşlar. Bulaşıklarımızı yıkadım. Çayımızı demledim. Balkonda oturuyor halam gel, babam gel hep beraber. Ben dedim aşağıya indim bunları yıkayayım. Böyle yıkadık mı hem şiresi de gidiyor arkadaşlar. Biraz da temizleniyor, güzel oluyor. Evet şu şekilde şöyle. Hı. Neyse bir daha tutarım ben su. Şimdi şuradan alayım da bunu. Kayısı işini bitirdik arkadaşlar. Bir yil talat çıktı, rüzgar çıktı. Yağmur var gösteriyormuş bugün. Biz de onun için tandır evinde yaptıydık. Oraya serdik. Hani sonra dışarıya alacak güneşe değil. Vallahi rüzgar da gitti, toz toprak da gitti. Onlar dışarıya çıkacak şimdi kayısılar. Evet, bunu da kışın ömrümüz varsa kırıp kırıp yiyecek arkadaşlar. Aynı badem gibi olur bu, badem içi gibi olur. Tatlı olduğu için.
Direkt kırıp kırıp yemek yerine bir tane kavanoz hepsini kırsak.
Annem o zaman daha çiğ iyi olmaz. Nasıl kurutacaksın onu?
O değil, kuruduktan sonra diyorum.
Ha, kuruduktan sonra olabilir. Oturup istersen hepsini kırabilir.
Hepsini kıracaksın, kavanoza yapacaksın işte, kapağını da kapatıp istediğin zaman çerez gibi.
Ya öyle de olur. Mesela canın istedikçe can...
Kırıp kırıp yemesi zor oluyor ya.
Bence öyle daha güzel, zevkli oluyor. Bilim ağrıyor. Bayağı bir kova olmuş gibi. Zaten yarım kovasını halam günün orada ayıkladım arkadaşlar. Daha ben sabahtan ne yaptım biliyor musunuz? Oraya gittim. Emine amamın oraya. Orada bir kova topladım. Videosunu zaten çektim. Oradan geldim. Bugün pazar vardı. Pazara gittim. Pazarda halamı gördüm. Halam dedi gel. Tabii bizde hala çok. Kafanız karışmasın. Ee, teyze de hala diyor.
Teyzen oluyor senin.
Oraya gittim arkadaşlar. Orada da iki kovada halam günün orada kayısı topladım arkadaşlar. Yarım kovadan fazla da çekirdek açtık. Yine dökülenleri, ezilenleri, çekirdekleri tatlı diye açtık, içinden çekirdekleri aldık. Ee, kendisini de çöpe attık hep beraber şey derekten. Buraya dolduraraktan burada dökeceğim de. Neyse buraya dökün gitsin.
Şunları da alalım. Bir şey bulamadım. Karton bulamadım arkadaşlar sermeyi. Bugünlük bunu attım da çuvalın üstüne. Sonra bir karton buldum mu onun üstüne alırım.
Bunda niye kurum? Kurumaz mı da bunda?
Kurur. Burada da kurur. Canım bir şey olmaz, ne olacak? Heh. Tabanı sulu ya, ondan dökmek istemiyorum. Tam. Evet tamam diyor, onun için gitmedim. Şuna diyorum tamam diyor. Daha ne yaptık arkadaşlar? sekiz kovaydı. üç kovasını ayıtlamadık. Biraz golüymüş. Vallahi götürdüm. iki kovasını komşuya verdim. Hani ister yesinler ister komposta yapsınlar. Biraz goğlu oldu mu kurutması da iyi olmuyor. O yüzden ama dolaba atabilirler. O yüzden kompostosu güzel olur yani. O yüzden komşuya verdim. İster yesinler ister komposto yapsınlar. Ne yaparsa ne yaparlarsa yapsınlar. Daha normalde bayağı bir çekirdek daha çıkardı yani yoksa. Bura beş kovanın. beş mi? He. beş kovanın çekirdeği arkadaşlar. Hatta biraz da fazla çünkü
Bak bir çekirdek olarak haline bak, bir de kuva olarak haline bak. O tarafa. Ne kadar çok bu çekirdeklerden bakınca çok azmış gibi görünüyor.
çekirdeğe bakınca mı?
Hı.
Öyle de çok kızım. Bak hele görmüyor musun?
Olsun.
İsraf etmeyin. Çekirdeğimizi serdik arkadaşlar. Kayısımızı da serdik. Gösterdim mi kayısımızı? Videomu da gayrı kapadım isterseniz. Gideceğim çay içecek. Pek aram yok çayla da yine de bir bardak neyim içiyorum babamgilin yanında. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.